Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin seksen ikinci bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir eşkenar dörtgen sorusuna beş farklı çözüm yapmaya çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. A B C D eşkenar dörtgen, B C diktir C E, E C eşittir beş santimetre, D C F noktaları doğrusal, B F eşittir sekiz santimetredir. Buna göre alan A B C D kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. Şimdi dikkat ederseniz şeklin eşkenar dörtgen olduğunu biliyoruz. E, ve aynı zamanda eşkenar dörtgende burada B D köşegen olduğuna göre köşegen buraya açıortay olarak böler. Gördüğünüz gibi şuradaki açılar birbirine eşit olmuş oluyor. Daha sonra ben örneğin burada A ile E noktasını da birleştirirsem, şimdi dikkat ederseniz buradaki A E B üçgeni ile buradaki B E C üçgeni birbiriyle eş olmuş oldu. Çünkü şeklin eşkenar dörtgen olduğunu bildiğimize göre bakın buradaki B C kenarıyla buradaki A B kenarı birbirine eşit. Aynı şekilde iki üçgende gördüğünüz gibi burada açıortaydan dolayı buradaki açılar gördüğünüz gibi zaten aynı ise dolayısıyla burada B E de ortak olduğuna göre e, burada kenar açı kenar eşliğine göre bu üçgenler birbiriyle eş oldu. Dolayısıyla bakın burası doksan ise yine burası da doksan derece olmalı. Aynı şekilde E C uzunluğu beş ise burada A E uzunluğu da beş olmuş oluyor. Daha sonra ben burada A E'yi böyle devam ettirirsem bakın buraya da dik gelmek zorunda. Çünkü A B ile D C paralelse burası da dik olmak zorunda. Şuraya da gördüğünüz gibi H diyebiliriz. Zaten bakın burasının tamamı da sekiz. E burası toplamda sekiz olmalı. Çünkü buradaki şekil gördüğünüz gibi bir dikdörtgen oldu. Yani A B F H şekli bir dikdörtgen oldu. E, dikdörtgen olduğundan dolayı B F uzunluğu sekiz ise burası sekiz olması için şu kısma gördüğünüz gibi üç kaldı. Ve buradaki H E C üçgeni de üç dört beş üçgeni olacağına göre burası yine dört olmuş oldu. Şimdi buradan sonra şöyle bir harflendirme yapabiliriz. Örneğin ben şuradaki açıya alfa dersem bakın bu üçgende doksan alfanın toplamı iki iç bir dış açıdan buranın tamamı doksan artı alfa olması lazım yine. E, buraya da gördüğünüz gibi alfa kalmış oluyor. Yani şuradaki açı alfa ise aynı şekilde burası da alfa olur. Yine benzer şekilde ben buradaki açıya beta dersem beta doksan ise gördüğünüz gibi burası da yine e, alfa doksan ise buraya da gördüğünüz gibi yine beta kalmış oluyor. O zaman buradaki taradığım bu üçgenle burada taradığım bu üçgen aslında birbirine benzer oldu. E, bakarsanız burada dikkat ederseniz burada beta'nın karşısı dört. E, burada da beta'nın karşısı sekiz olduğuna göre bir bölü iki oranı var. Yani üst taraftaki üçgen üç dört beş üçgeni ise alt taraftaki üçgende bunun iki katı altı sekiz on üçgenini sağlar. O yüzden burası altıdır. Burası da on olmuş oldu. Yani eşkenar dörtgenin bir kenarı gördüğünüz gibi on olmuş oldu. E, bu eşkenar dörtgenin aslında yüksekliği toplamda gördüğünüz gibi sekiz olduğunu zaten biliyoruz. Yani şuradan da görülüyor. Buradaki A H yüksekliği sekiz, taban uzunluğu da on olduğuna göre eşkenar dörtgenin alanı yani alan A B C'de on çarpı sekizden seksen santimetre kare gelmiş olur. Devam edelim. İkinci çözüm.
Şimdi ikinci çözümde de şöyle bir şey deneyebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz burada e, eşkenar dörtgenin buradaki yüksekliği bakın burada B F sekiz ise buradan çizilen dikme de sekizdir. Ve eşkenar dörtgende diğer köşeden çizilen dikler de eşit oluyor. Yani şuradan çizilen dik de örneğin sekiz olur. Dolayısıyla bakın buradaki E C uzunluğunu ben böyle devam ettirirsem şu şekilde bu da buraya dik gelmek zorunda. Yani zaten A D uzunluğuyla burada B C uzunluğu hem paralel hem eşit olduğuna göre orası da dik oluyor. Ve buradan çizilen C'den çizilen bu dikmeye örneğin C H dersek C H yüksekliği ile B F yüksekliği eşkenar dörtgen olduğu için aynı olmak zorunda. E, dolayısıyla C H uzunluğu sekiz olması için gördüğünüz gibi şu kısma üç kalmış oldu. E, dolayısıyla bakın burada taradığım şu H E D üçgeni ile burada taradığımız B E C üçgeni arasında kelebek benzerliği oluştu. Kelebek benzerliğine göre bakın burada üç bölü beş oranı var. üç bölü beş oranı olduğuna göre ben şuradaki uzunluğa örneğin üç K dersem, bakın şuraya üç K dediğimde şurası beş K olmuş oluyor. Şekil eşkenar dörtgen olduğuna göre eşkenar dörtgenin bakın burada kenarı toplamda beş K olduğuna göre buradaki C D uzunluğu da eşkenar dörtgenin bir kenarı beş K olmak zorunda. E buradaki şu üçgene bakarsanız yani D H C dik üçgeni üç dört beş üçgeninin katı olmuş oluyor. Burası üç K ise burası beş K ise H C uzunluğu dört K olur. dört K dediğimiz uzunluk sekiz verilmiş. Dolayısıyla K buradan iki olması gerekiyor. E, K iki olduğuna göre zaten altı sekiz on üçgeni sağlanmış oldu. Demek ki burası altıdır. beş K uzunluğu da on olmuş oluyor. Eşkenar dörtgenin yüksekliği gördüğünüz gibi sekizdir. Buradan çizilen dikme de sekiz olacağına göre e, taban çarpı yükseklikten yani taban uzunluğumuz on. Yüksekliği de şurada gösterebiliriz. B F uzunluğu sekiz. Yine eşkenar dörtgenin alanı alan A B C'de on çarpı sekizden seksen santimetre kare gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde de şöyle bir şey deneyebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz burada harflendirmeler yapabilirim. Ben burada B D'nin açıortay olduğunu biliyorum. Bakın burası açıortaydı. O yüzden buralara harflendirme yaparsam alfa alfa dersem e, bir kere eşkenar dörtgende burası da açıortay oluyor ve bunlar zaten eşit olur. Buralarda yine alfa alfa olur. Çünkü bakın burada B C kenarı ile C D kenarı eşit olduğuna göre B D C üçgeni zaten ikizkenar. Orası da alfa olmak zorunda. Daha sonra yine harflendirme devam edersek örneğin şuradaki açıya ben beta dediğimde şuradaki dik üçgene göre iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi şu kısım alfa artı beta olmuş, olmuş oluyor. E buradaki üçgene göre de bakın doksan ile şu açının toplamı buraya eşit olması lazım iki iç bir dıştan. doksan artı beta olması için gördüğünüz gibi zaten buraya da yine beta kalmış oluyor. Bunu da bu şekilde görelim. Şimdi burada şunu fark ediyorsunuz. Bakın buradaki B E C üçgenine odaklanırsak buradaki dik üçgenin açıları bakın alfa var. Alfa artı beta var. Büyük üçgene bakarsanız yani A, e, D B F üçgenine baktığınızda bakın buranın tamamı yine alfa artı beta. Burası da yine alfa oluyor. E, bu üçgenler arasında bir benzerlik kuruldu. Yani B E C üçgeni ile B E C üçgeninin B köşesi alfa, B D F üçgeninin D köşesi alfa, B E C'nin E köşesi alfa artı beta gördüğünüz gibi. Aynı şekilde B D F üçgeninde de alfa artı beta olan köşe B'dir. Yine D B F'nin, B E C'nin C'si ile de doksan olan B D F'nin de F köşesi olmuş oldu. Yani bu üçgenler gördüğünüz gibi birbiriyle benzer. Şimdi ben bu benzerlikten bir oran bulabilirim. E bakın burada oranı kurarsak buradaki üçgende alfanın karşısına gördüğünüz gibi beş varken e, büyük üçgende yani D B F üçgeninde alfanın karşısına gördüğünüz gibi sekiz var. Yani benzerlik oranı beş bölü sekiz olmuş oluyor. Aynı şekilde devam edersek örneğin alfa artı beta'nın karşısında ben B C uzunluğu var. Aynı şekilde de B D F üçgeninde de alfa artı beta'nın karşısında gördüğünüz gibi buranın tamamı D F uzunluğu var. Yani ben buradan bir beş bölü sekiz oranı yakalamış oldum. E bu beş bölü sekiz oranına değer verirsek yani beş ve sekizin katı olacak şekilde ben şu uzunluğa örneğin beş K dersem D F uzunluğu sekiz K olmuş oluyor. Şimdi bunu yerine yazarsak gördüğünüz gibi buradaki B C uzunluğuna beş K demiş olduk. E, buranın tamamı yani D F uzunluğu da sekiz K olacak. Şimdi eşkenar dörtgen olduğuna göre zaten buradaki D C uzunluğu da beş K olmalı. O yüzden burası beş K ise D F uzunluğu sekiz K olduğu için şu kısma da gördüğünüz gibi üç K oldu, kaldı. E, dolayısıyla bu şu dik üçgende üç dört beş üçgeni yine sağlar. üç dört beş üçgen olması için burası dört K oluyor. E, dört K sekiz ise K buradan iki olacağı için bu altı sekiz on üçgeni yine yakalanmış oldu. Yani beş K dediğimiz uzunluk on olur. üç K dediğimiz yer altı. Dolayısıyla burası da yine on oldu. Yani yine bu eşkenar dörtgenin tabanı on. Bu tabana ait olan yükseklik gördüğünüz gibi şu B F uzunluğu sekiz. Bunların çarpımı da bize alanı verir yine. Yine alan A B C'de gördüğünüz gibi e, taban uzunluğu on, yüksekliği sekiz olduğu için on çarpı sekizden seksen santimetre kare gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde de şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi dikkat ederseniz burada e, eşkenar dörtgen olduğuna göre buradaki B C uzunluğu ile buradaki C D uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi ben buradaki B C uzunluğunu biraz yukarı doğru C F kadar uzatırsam ve buradan D'den yine bakın buraya bir dik indirirsem buradaki oluşan üçgen birbiriyle eş olur. Yani şuraya ben örneğin H noktası dersem şuradaki üçgenle buradaki üçgen birbiriyle eş olur. Çünkü bakın şuradaki açıya ben alfa dersem şuradaki açıya beta dediğimde buradaki açı beta ise buradaki açı da yine ters açılardan beta oluyor. Beta doksan ise buradaki açıya yine alfa kalmış oluyor. E doksanın karşıları aynı olduğu için açılar da aynı olduğuna göre bu üçgenler açı kenar açı eşliğine göre eş olmuş oluyor. E dolayısıyla beta'nın karşısında burada sekiz varken bakın burada da beta'nın karşısı sekiz olmuş oldu.
Şimdi burada aslında bir benzerlik yakaladık. Bakın buradaki E F uzun, E C uzunluğuyla buradaki D H uzunluğu birbirine paralel ve buradaki temel benzerlik oluşmuş oldu paralellikten dolayı. E, benzerlik oranı gördüğünüz gibi beş bölü sekiz olduğuna göre bu neye eşit? beş bölü sekiz B C bölü B C bölü B H oranına eşit olmuş oluyor. E buradan beş bölü sekiz oranı olduğuna göre burada değer verebiliriz. Yani ben burada B C uzunluğuna yine beş K dediğimde B H uzunluğu gördüğünüz gibi sekiz K olması gerekiyor. E, B C uzunluğuna ben burada yine beş K dediğimde B H uzunluğu sekiz K olması için buraya gördüğünüz gibi üç K kalıyor. Eşkenar dörtgen olduğu için B C uzunluğu C D uzunluğuna eşit olmalıydı. Yine burası beş K olmuş oldu. E, dolayısıyla bakın burada bir dik üçgen oluştu zaten. Bu dik üçgeni e, üç dört beş üçgeninin katı olacağına göre burası da dört K. E, dört K sekiz ise yani altı sekiz on üçgeni yine yakalamış olduk. Buradan da beş K dediğimiz yer on olur. E, tabanı on olan yine yüksekliği sekiz olan eşkenar dörtgenin alanını bulabiliriz. Alan A B C'de yine on çarpı sekizden seksen santimetre kare gelmiş olur. Devam edelim. Beşinci ve son çözüm. Şimdi bu çözümde de e, trigonometri kullanmaya çalışacağım. Şimdi dikkat ederseniz burada buralara biz açıortay olduğunu zaten söylemiştik. Örneğin ben buraya alfa dersem burası alfa. Yine ikizkenar üçgenden dolayı bakın buralarda yine alfa alfa olmuş oluyor. Daha sonra siz buradaki B C D üçgenine bakarsanız iki iç bir dıştan alfa ile bu alfanın toplamı şuraya eşit olmuş oluyor. Yani alfa alfa toplamda şuradaki gördüğünüz açı gördüğünüz gibi iki alfa olmuş oluyor. Şimdi bu alfa ile iki alfa arasında bir bağlantı sağlayıp bir şey bulmaya çalışacağım. Şimdi ben şuradaki uzunluğa da eşkenar dörtgenin kenarına da bir isim vereyim. Örneğin şuradaki eşkenar dörtgenin bir kenarına da x demiş olalım. Şimdi dikkat ederseniz buradaki üçgene göre tanjant alfayı yazabiliyorum x cinsinden. E, beş bölü x'tir. Şuradaki üçgene göre de sinüs iki alfayı yazabiliyorum. O da sekiz bölü iki x'tir. Bunları yazarak, bunları kullanarak x'i bulmaya çalışacağım. Zaten x'i bulduğumuz zaman olay bitmiş olacak. Önce e, tanjant alfayı yazalım buraya. E, tanjant alfa dediğimiz olay, bakın tanjant alfa dediğimiz olay şuradaki dik üçgene göre beş bölü x'tir. beş bölü x'tir. Buradaki dik üçgene göre de sinüs iki alfayı yazabiliyoruz. O da sinüs iki alfada gördüğünüz gibi o da e, karşı bölü hipotenüsten sekiz bölü x gelmiş oluyor. Şimdi ben burada sinüs iki alfanın açılımını biliyorum. Orada açarak e, bunları kullanarak sinüs iki alfanın aç, e, açılımı iki çarpı sin alfa çarpı kos alfadır. Oradan da tanjant alfanın değerinden gidebilirim ama şöyle yapmaya çalışacağım ben. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki alfa ile alfa dar açı olduğunu görüyorsunuz. Açıortaydan dolayı burası dar açı olmak zorunda. Bu da iki alfa da dik üçgenin içinde olduğu için dar açı. E, dolayısıyla ben şunu çizebilirim. Yani şöyle bir dik üçgen çizdiğimde alfa ile iki alfayı şöyle bir dik üçgenin içine yerleştirebilirim. O da şu şekilde.
Bakın buraya ikizkenar üçgen olacak şekilde buraya alfa alfa diye seçebilirim. İki iç bir dıştan gördüğünüz gibi şurada da bir iki alfalık açı oluşmuş oluyor. Buraya da dik üçgen yapabilirim. Şimdi ben burada kullanarak bu değer, yukarıdaki bulduğum değerleri kullanarak aslında yerine yerleştireceğim. Oradan da amacıma ulaşmaya çalışacağım. Yani x'i bulmaya çalışacağız. Şuradaki üçgenden başlayalım. Şimdi biz biliyoruz ki yukarıdan sinüs iki alfanın değeri sekiz bölü x'tir. E sinüs iki alfa da nedir? Karşı bölü hipotenüs. O yüzden buraya sekiz dersem gördüğünüz gibi burası x oluyor. E bu üçgen ikizkenar üçgen olduğuna göre gördüğünüz gibi şuraya da x kalmış oluyor. Daha sonra biz burada şuradaki değeri de x cinsinden bulursak bu üçgende Pisagor yaparak x'i bulabiliriz. Amacımız da zaten oydu. E şimdi sin, e, tanjant alfanın da yukarıda beş bölü x olduğunu biliyorsunuz. Onu da şöyle eşitleyeceğiz. Şuradaki uzunluğun tamamını örneğin ben a diyeceğim. A'yı x cinsinden önce bulalım. Yani tanjant alfanın değeri e, üstteki dik üçgene göre sekiz bölü a'dır. Yukarıda bulduğumuz ifadeye göre bu aynı zamanda beş bölü x eşit. İçler dışlar yaptığımda a'yı buradan çekerseniz gördüğünüz gibi sekiz x bölü beş gelmiş oluyor. E şimdi a değeri sekiz x bölü beş ise sekiz x bölü beşten x'i çıkarırsanız şuradaki uzunluğa, yani şu a'yı şimdilik artık siliyorum. Buradaki geri kalan kısma buranın tamamı sekiz x bölü beş ise x'i çıkarırsanız gördüğünüz gibi buraya üç x bölü beş kalmış oluyor. Şimdi en son şu taralı dik üçgende Pisagor yaparak artık x'i bulabiliriz. Onu da şuraya yazalım. Yani şuradaki üçgende Pisagor yazıyorum. Oradaki üçgende Pisagor yazarsam x kare eşittir üç x bölü beşin karesi gördüğünüz gibi dokuz x kare bölü yirmi beş oluyor. Artı sekizin karesinden altmış dört. E, x kareden dokuz x kare bölü yirmi beş çıkarırsanız yirmi beş e, payda eşitleyip işlem yaptığınızda sol tarafta gördüğünüz gibi on altı x kare bölü yirmi beş kalmış oluyor. on altı x kare bölü yirmi beş eşittir altmış dört kaldı elimizde. E, son ifadede sadeleştirirsem on altı ile altmış dört sadeleşir, dört kalır. İçler dışlar yaptığımda x kare eşittir yüz oluyor. X kare yüz ise x eşittir buradan on olması gerekiyor. X uzunluğu on ise artık amacımıza ulaştık. Burası on ise bu zaten altı sekiz on üçgeni oldu. Yine eşkenar dörtgenin tabanı çıkmış oldu. Eşkenar dörtgenin bir kenarı on ise yüksekliği de benzer şekilde sekiz ise e, bu üçgen, e, bu eşkenar dörtgenin alanını tekrar buraya yazarsam alan A B C'de taban uzunluğu on olan yüksekliği sekiz olan eşkenar dörtgenin alanı seksen santimetre kare gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.